Beraber Squid Game oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölümü unuttum. Hala geçerli. Bana abone olup like atanların kanalına abone olup like atıyorum. Birkaç kişi abone olmuş. Onlara da bugün abone olacağım. Ee, şey yani hemen dakikasında abone olmamı beklemeyin çünkü her zaman bakamıyorum. Böyle yarım saatte falan, hatta birkaç saatte bir YouTube'a baktığım için. Ama gördüğüm saniye, gördüğüm dakikada yani abone oluyorum. Like atma yapmıyorum da abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Hala geçerli dediğim gibi. Abone olup like atarsanız ben de size abone olup like atıyorum. Bir de ama yorum atmanız lazım yani. Yorum atarsanız işim daha kolay oluyor. Ha, en son Bonnie ile oynuyorduk. Thanos'u bir Bonnie'yi de deneyeyim demiştim. Hem daha iyi göstermiş olurum. Hop. Hızlı ilerledim aslında. Hop. Şöyle hızlıca geçtik. Çok zor değil ya bu oyun. Kolay geliyor bana biraz yani. Kaçıncı bölüm oldu ya bu? Neyse, kapak fotoğrafından sonra yaparken bakarım. Bu arada yani e, şey Minecraft serisini devam ettirsem mi bilemedim. Size soruyorum, yorumlara bağlı. Ama şöyle bir şey var. Yani devam ettireceğim ama azaltabilirim. E, yorumlardan bir kişi bile isterse gün olarak yine aynı şekilde gelir. Yani bir kişi bile öyle bir yorum atarsa gelsin, ben yine atarım yani. Benim için kişi sayısı önemli değil. Yani e, istemeyenler de izlemez. Çünkü bir kişi bile yapsa bir abone kazanıyorum işte. Bu arada gerçekten çok teşekkür ederim. Yani ben kanalımın bu kadar büyüyeceğini düşünmüyordum açtığımda. Benim bir e, kuzenimin kanalı var. Onunki gibi olacağını düşünüyordum. Kanalı çok söylemeyeceğim. Söylemek istemiyorum. Yani çünkü yani kuzenim sormadan söylemeyeceğim yani. Ah, dur, dur halledeceğim değil mi? Dur, dur, dur. Sıkıntıya girebilirim. Evet, gireceğim yani. Evet, evet. İlk turda eğlenmeyi hiç istemiyordum ya. Dur, belki de gitmem.
Yani belli olmaz da. O. Aa dur. Sanırım kaybetmeyeceğim ya. Yaptım, tamam tamam tamam. En azından iyi. Yani gerçekten videoda ölmek en son isteyeceğim şey. Yani ölüyorum da her türlü. İlk oyunda ölmek kötü olurdu. Zaten bakayım. Tamam, çok kötü oynamıyorum bu oyunu, hallederim herhalde. Gerçekten bir kişi bile öyle bir yorum gelse lütfen devam gelsin Minecraft videolarım. Devam ederim. Yorumlarınıza yorum atmaya çalışıyorum. Yani ama mesela random atarsanız o zaman atamam yani. Ya da mesela yani ilk yazarsanız atamam. Ama mesela şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor. Ondan sonra merak ettiğiniz şey dışında videoyu nasıl kapak fotoğrafı yapıyorsun mesela. Bunu nasıl yaptığınızı çoğunuz biliyor. Bu yüzden yani çok şu adamın sopası var ya, ben de sopa diyorum. Hiç kimseyi öldürmeden bedava kalp alıyorum. Ha, tamam, iyidir. İyi değildir belki. Ama iyi olmaya çalışırız. Değil mi? Sıkıntımızı yoktur. Kaçarız. Gideriz. Hayatta kalırız değil mi arkadaşlar? Zaten hepimiz değil sanırım. Ay, belki de değil mi diyecektim de öldüm. E, tamam. Hmm.
The next game has been selected. It's not whether you win or lose, it's how you play the game.
Bu videoyu ya da yok ya, o kadar şey konuşmayayım şimdi, emin olamadım. Onu oynayayım mı diye, çünkü bilmiyorum ya, o yani benim oyunda pek iyi değilim aslında. Bir de ya of yok, ben oyunu oynamam ya. Belki de oynarım da belli olmaz yani tabii. Büyük konuşmayayım çünkü yani çoğu oyunu oynamaya çalışıyorum benim sevdiğim. Sevmediğim oyunları yani artık PlayStation'daki oyunlardan falan da gelecek ama God of War büyük ihtimal gelmez. Daha çok online oyunlara ağırlık vermeye çalışıyorum. Yani bildiğiniz gibi.
Benim böyle PlayStation'da yani sevdiğim bir oyun var aslında. Dead by Daylight. Belki biliyorsunuzdur. Ah. Ah tamam. Kaçıncı olduk? Sıralamaya giremedik ama en azından hayatta kaldık. İyi tarafından bakalım. Ee, doğru, bende şey vardı. Tamam, şunu aldık, sopayı. Hop. Ya o bug'ı kaldırırlar. Yani eminim neredeyse kaldırdıklarını ama yine bir deneyeceğim. O bak eskiden öyle bir bug vardı. Bayağı dışarı atabiliyorduk. Ama hala mesela oltayla oluyor. Ondan sonra hala toplu oluyor. On- onları seviyorum ya. Bir bakalım insanlar ne yapıyormuş. Yani çoğu insan halletmiş de. Zaten kim, kim, kaç kişinin öleceği falan belli. Ama bazen daha zor olabiliyor. Ama en fazla o kadar yani. En fazla şey on iki kişi ölüyordu sanırım, evet. Ya da on bir miydi ya, on iki on iki ya da on altı mıydı? Tam bilmiyorum. Unuttum şimdi. Ha, on altı, evet, on altı kişi ölüyor. E, en fazla ama çoğunlukla on altı kişi ölüyor yani. Yani eksik çok olmuyor. Zaman ama zaman da büyük sıkıntı yani. Ama daha çok şey yani tabii düşünebileceğiniz gibi şey yani. Bu arada iyi gidiyorum. Şuraya atlayayım. Silahım yok. Ee, ve gidiyorum. Hiç iyi gitmiyor. Hiç iyi gitmiyor. Ayıp oluyor şimdi. Ah! Ah, çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. İnanılmaz kötü. İnanılmaz kötü. Çok kötü oldu bu. Bu inanılmaz kötü oldu. Tamam. Şöyle şuradan. Sonra şöyle gideceğim. Sonra şöyle gideceğim. Bu oyunda ben çok çoğunlukla bu oyunda ölmüyorum ya. Ama bu sefer ölebilirim ya. Çok da iyi gittiğim söylenemez. Buradan devam edelim. Bu nasıl bir şey? Oo. Hayatta kaldım. Bir saniye daha dursaydı oraya düşüp ölecektim. Yani bir saniye... Bir saniyeden biraz daha... Ya da hayatta da kalabilirdim ya. Tam da belli olmaz o. Oo, tamam. Son oyunda dövüş oyunu. İyi tamam, hallederim herhalde. Değil mi ya? Hallederim.
Artık günde bir video atmayı düşünüyorum ama büyük ihtimal farklı şeyler bulurum. PlayStation'daki şu Dead by Daylight. Ama çok spoiler vermeyeceğim. Yani bir günlüğüne iki günlüğüne şey gelebilir günde bir video ama belli olmaz yani, onu size söyleyeyim. Dışarıdan benim kanalı gören herkes edit kanalı zannediyor. Yani profile bakınca Minecraft kanalı. İçinde editler de var ama. Oo, oo, tek bir can. Bu çok kötü. Çok kötü. Aa, ben buraya gidince öldüğümüzü zannediyordum. Eh, bir can ka- kazandım. Kendim yapmak yerine hazırdan bulmayı tercih ederim. Şöyle yapınca yapamaz diyeceğim. Hop. Ah, alamadım. Tamam, hayır. Of, herkeste kalkan var ya. Bunu nasıl iş diyecektim. Nasıl öldüm ya? Arkadan biraz ses gelmiş olabilir. Yani özür dilerim. Onun için. Oyunu internet oynamada herhalde bug'ları falan var da sıkıntı oluyor ya. Yani internetli oyun asıl. Golden Pig'i mi kazandım? Tamam. Şu karakterlere bakayım ya. Şu da gelmiş. Bunu geliştirince daha iyi olacak. Hmm, şu kalamar abi. Yok şey. Hmm. Thanos tekrar seçeyim ya. Thanos iyidir aslında, seviyorum da. Şu üç yüz otuz üçü almak istiyorum ya çok. Çünkü şu boru gerçekten çok işe yarıyor her şey. Yani her oyunda çok işe yarıyor. İnanılmaz iyi bu oyunda. Abi de yanda çatal geldiği bir özelliği de varmış. Gerçekten bu inanılmaz iyi. Çok güzel. Frontman var. Hı, tamam. Var. Hı. En iyi hangisi emin olamadım. Ama bir sonraki videoda bunu kullanacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup, abone olup yorum atanlar abo- kanalına abone oluyorum. Görüşürüz.